Gaziantep Bakırcılar Çarşısı'ndayız. Burada çok maharetli ustalar bütün yeteneklerini gösteriyor. Bakıra şekil veriyorlar. Gördüğünüz gibi bakırdan her türlü malzeme ürünü yapıyorlar. Bakın buralarda bu tezgahlarda yapıyorlar. Usta kolay gelsin. Maşallah. Bu küçük dükkanlarda tüm maharetlerini sergiliyorlar. Burası biraz bizim İstanbul'daki Eminönü'ne benziyor. Kapalı çarşı, Tahtakale gibi. Aynı o havayı andırıyor. E, malum buranın çarşı pazarları meşhur. Birçok han var. E, buraya gelene kadar kaç tane hanın önünden geçtik. Çünkü burası İpek Yolu güzergahındaydı. İpek Yolu üzerinde olduğu için birçok han var, kervansaray var. Gördüğünüz gibi bahar, bakırın üzerine her türlü işlemi yapabiliyorlar. Ve hareketli bir yer. Müşterisi bol. Bu renkli biberlerden burada çok var. Baharatların hemen hemen hepsinde var. Kurutulmuş biber rengarenk. Baharat konusunda gerçekten çok zengin. Çok güzel bir yemek kültürü var. Fıstık meşhur. Her şeyin içine fıstık koyuyorlar. Tatlı içinde var, dondurma da var, kebap da var. Evet, çarşıya gezmeye devam.
Bir de baharatı çok seviyorlar. Mesela e, lahmacunu soruyorum. Abi diyorum acılı mı? Acılı değil diyor. Acılı değil dediği şey bizim İstanbul kültüründe acılı. Peki acılı dediği ne? Bize göre çok çok acılı. <laughs>